Merhabalar. Kreş Müdürlüğü Bilgilendiriyor projemizin bu haftaki konu özel eğitim uzmanı Özlem İlker. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocukların verimli ders çalışması için neler yapmalıyız?
Öncelikle bu çocukların evinin ve odasının çok iyi düzenlenmesi gerekir. Odasında muhakkak dikkat dağıtacak herhangi bir eşyanın bulunmaması gerekir. Çünkü bizim aslında gözümüzden kaçan küçük bir eşya bile onların uzun süre ona odaklanmasını ve ders çalışmasını engelleyebilir. Masasının üzeri muhakkak sadece çalışacağı materyallerle dolu olmalı. Yani okul öncesi çocuğuysa ve sadece etkinlik yapıyorsa etkinlik kitabı, boyaları, kalemi ne gerekiyorsa etkinlik için o olabilir. Okul çocuğuysa çalıştığı ders neyse onun kitabı, defteri ve diğer materyalleri olabilir. Ama bunun dışında masada herhangi bir şey olmamalı. Çocuğun odasında televizyon bulunmasını istemiyoruz. Aslında zaten televizyonla ilgili çok fazla araştırma var. Bilgisayar da keza öyle. Ama biliyoruz ki artık televizyon ve bilgisayar evlerin vazgeçilmezi. Ama özellikle çocuğun odasında televizyon olmasını pek istemiyoruz. Varsa da televizyon ve bilgisayar, bunların çocuk ders çalışırken kapalı olması gerekir. Bunun dışında çocuğun odasında yer alan halı, döşeme gibi şeylerin üzerinde iri şekiller, dikkat dağıtacak figürler ya da renkler olmaması gerekiyor. Çünkü bazen çocuk bunlara da dalıp dikkatini dağıtabiliyor.